Selamlar arkadaşlar. Luna Classic USD Classic üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Do Kwon'un üzerine gerçekler yönelik bir önemli paylaşım var. Bunun detaylarını incelerken 800 milyon USD Classic teklifine karşı doğrulayıcı tepkileri ve Luna Classic üzerine birçok detay, genel kripto beklentisi üzerine haberleri sizlerle paylaşacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, kanalımızın büyümesi ve bizlere motivasyon açısından destek olmayı unutmayın. Telegram grubumuzda açıklamalar ve yorumlar kısmında buraya katılarak da sohbet eşliğinde son dakika gelişmelerinden haberdar olabilirsiniz. Dün akşam saatleri itibariyle 3.017 bin bantlarının tekrardan altına düştüğünü görüyoruz. Bu düşüşün nedenlerinden bir tanesi tabii ki Bitcoin kısmında da bir gerileme, aşağı yönlü 42 binlerin altına düşmesi tabii ki. Bu gerileme içeri alma olayı hala devam etse de bizler için kritik direnç olan 3.017 bin bandının bir süre burada yatay olarak Luna Classic bandında ilerleyeceğini ve 3.037 dolarlara kadar gerileme, hatta 35 dolarlara kadar gerileme USD Classic beklenti kısmı da yine buralarda bir nebze süreceğini düşünüyoruz. Özellikle yılbaşına doğru hareketlilikler ile birlikte yine piyasada son dakika gelişmeleri olabilir diye beklenirken Do Kwon'a yönelik tarihe not açıklaması ile birlikte kritik iddialarda bulunulmuş durumda. ABD'ye iade edilmeyeceğini, fiyat manipülasyonu ve yüksek ihtimalle Do Kwon'un kendi ülkesine iade edileceğini, ABD şu anda Karadağ'a baskı kurarak Do Kwon'u içeride tuttuğunu ve tutmaya devam ettiğini, 2 aylık uzatılma tutukluluk kararında bu ABD baskısı nedeniyle olduğunu ve Amerika Birleşik NATO üyesiyle birlikte Karadağ'a da hükmü kendine hak olarak gördüğü için Güney Kore'yi karşısına alamayacaktır. İnsanların hakkına aykırı olduğunu düşünüyorum ve bunun adı alıkoymak olarak gündeme gelen bir iddiadır. ABD'nin tüm dünya üzerindeki etkisini hepimiz farkındayız ve tek bir lafıyla Karadağ'ı NATO'dan çıkartabilir. Bu yüzden Karadağ ve Do Kwon sürecinde de ABD'nin bu hamleleri olabileceği iddialar arasında. Do Kwon'un sahte pasaportla kaçacak, yakalanacak bir beyin mi, gerçekten buna inanmıyorum, aklım almıyor. Yakalanıcı bile bile uçaktan kontrolden geçip tutuklanmış. Çok garip bir iddia olarak da bu söylemler bizlerin karşısına çıkmış. Do Kwon'un iade sürecinin uzamasıyla birlikte de fiyat negatifliğinin bir nebze de olsun bunların etkilediğini biliyoruz arkadaşlar. Ve bunun yanı sıra da 800 milyon USD Classic üzerine baktığımızda 11.913 sayılı önergeye hayır oyu verildiğini ve nedeni olarak hukuki kaygılardan dolayı bu teklife hayır verdim. Doğrulayıcı düğümü kod değişikliği yoluyla yükseltmek yasal açıdan rahatsızlık yaratıyor ve dikkatle değerlendirmesi gereken potansiyel sonuçlar olabileceğine inanıyorum açıklamasıyla birlikte karşımıza çıkmış. 11.927 numaralı alternatif bir öneri var. Bu öneri doğrulayıcı düğümlerin kod değişikliğine gitmesine gerek kalmadan sorumu çözüyor açıklamaları ile birlikte yine bizlerin akıllarında diğer fikirleri ve doğrulayıcıların 800 milyon USD Classic yakımına yönelik multisig wallet'ların tekliflerin detaylarını burada paylaşılmış durumda.
Bunun yanı sıra Binance desteğini biliyoruz. Binance'in büyük miktarda Luna Classic tuttuğunu biliyoruz ve bu Binance'in tüm varlıklarını hisseye yatırdığını düşün ve yükselen fiyat performansını düşünün. Bu kesinlikle olacak. LUNC toplu olarak yakılmayacak ancak onu dolaşımdan kaldırılacaklar diye açıklamaları söz konusu durumda. Binance tarafından da bu yüklü bir hamle geldiği takdirde arzdaki ciddi azalmanı da fiyatları uzun vadede bir pozitiflik beklenti iddialarını gündemine çıkarmış durumda. Bitcoin fiyatları ise 42.500'ün altına düşmesiyle birlikte yine beklentimiz hala aynı şekilde devam ediyor. Baktığımız zaman 2024 sonuna kadar bir pozitiflik beklesek de bu 42.000 direncini yine bizlerin karşısına çıkacak direnci yukarı yönlü yakın bir süre içerisinde kıracağımızı ve 2024 yılına bir nebze de olsun 45.000'lere doğru bir pozitifle girme beklentimizin bulunduğunu söyleyelim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Kanalımızın büyümesi ve motivasyon açısından bizlere destek olabilirsiniz. Ve bunun yanı sıra da Gate.io Startup Davet kanalından bahsedelim. Ücretsiz airdrop kazanmak için Startup Davet kanalından yararlanabilirsiniz. Bunun için de yapmanız gereken açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım bağlantı linkiyle kayıt olmak, 100 dolara kadar sunulan bonuslardan alma fırsatı yakalamak. Gate.io'nun bizlere sunduğu bu tarz öncelikleri sizlerde de yararlanmanızı isterim. Startup nedir, nasıl ücretsiz airdrop alabilirim gibi ekstra kazanç seçenekleri de isterseniz Telegram grubuma gelirseniz bu bağlantı linkini sizlerle paylaşırım. Burada startup nedir, airdroplara nasıl katılırım, VIP nasıl olurum gibi seçenekler de var. Ve güncel airdropları da takip edebileceğiniz yenilikçi ve gelişim projeler için token lansman platformu olan Startup'ın güncel airdropları Mint Matrix olarak karşımıza çıkıyor ve yakın zamanda da yaklaşan birçok airdrop'un olduğunu ve buralardan da kazanma fırsatları olduğunu görebiliyoruz ki burada da bizlerin kazandığı diğer tanımlanan airdroplar mevcut durumda. Hızlı bir şekilde Mint Max'e tıkladığımızda arkadaşlar tek yapmamız gereken ücretsiz alın demek. Hesaba girip 10 dolar üzerinde bir spot varlığı tutarsanız ücretsiz Matrix airdropları ve diğer airdroplardan da yararlanabiliyorsunuz. Bu süre içerisinde sizlerin yapması tek gereken şey açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım bağlantı linkiyle kayıt olup 100 dolara kadar hediyeleri almak ve airdroplara kazanma fırsatları elde etmek arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.